Ve Osmanlılara karşı bir ittifak kurulmasına neden oldu. Bu ittifakın başını Kutsal Roma Germen İmparatoru 5. Karl Şarlken ve Papa 3. Paulus çekiyordu. Osmanlıların Kuzey Afrika kıyılarında ve Adriyatik'teki etkinlikleri, Venedik, Ceneviz, İspanya ve Malta şövalyeleri gibi devletleri de harekete geçirdi. Sonunda Papa'nın çağrısıyla büyük bir Haçlı donanması oluşturuldu. Haçlı filosu, İspanya, Papalık, Venedik, Ceneviz, Portekiz, Malta ve bazı küçük İtalyan devletlerinden oluşuyordu. Bu donanmanın başına tecrübeli Cenevizli Amiral Andrea Doria getirildi. Haçlı donanması, 300 kadar gemiden oluşuyordu ve yaklaşık 60.000 askeri barındırıyordu. Bu, o güne kadar toplanan en büyük Hristiyan donanmasıydı.